Karl'ın hesaptaki M yirmi dört deseni kadar mermiyle win al, yetmiş beş bin beğeni yirmi beş bin takipçi demişsin. Ama şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Videolara yüzde beşlik kısım destek çıkıp yüzde doksan beşlik kısım destek çıkmıyor. Ama ben destek çıkıp çıkmayan her iki tarafa da teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar Karl'ın hesabındayız. Buradan hızlıca envantere geliyorum arkadaşlar. Silahlar kısmına gidiyorum ve hesapta tamı tamına altı adet M yirmi dört deseni var. Bu da demek oluyor ki altı adet mermi ile win alacağız. Daha loot'un L'sini atmadan bir tane bot kardeşçiğimizi alıyoruz. İlk killimiz hanemize hayırlı olsun. Arkadaşlar loot'um görmüş olduğunuz üzere bu şekilde. Önümde bir tane A K'li adam var, duydunuz. Bak bak duymuyor duymuyor duymuyor. Bir tane vurdum. Ula ula bot dur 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 hatta dur. Arkadaşlar burada duruyorum da bu botlar benden ne istiyor? La git la, vuramıyorum da. Arkadaşlar ben olduğum yerde beklerken aa lan bot, susturuculu bot. Allah Allah. Lan MyZex ne alaka? Arkadaşlar bu bizim gerçek MyZex mi? Kardeşim aşağı in. Lan adam tepemde, ben buna bomba çeksem, atmayı denesem, atlasa kafama beni vurur. Biliydim öyle olacağını.